Siyah beyazlıların 7 ve üzerinde gol attığı lig maçları sizin için derledik, gelin sırasıyla bunlara bakalım. 1989-1990 sezonu 15 Ekim 1989 Beşiktaş Adana Demirspor 10-0. 1994-1995 sezonu 24 Mart 1995 Altay Beşiktaş 2-8. 1988-1989 sezonu 26 Kasım 1988 Beşiktaş Kahramanmaraşspor 7-0. 1989-1990 sezonu 30 Aralık 1989 Beşiktaş Sakaryaspor 7-0. 1992-1993 sezonu 28 Şubat 1993 Beşiktaş Konyaspor 7-0. 1996-1997 sezonu 16 Ağustos 1996 Beşiktaş Vanspor 7-0. 1993-1994 sezonu 20 Kasım 1993 Beşiktaş Trabzonspor 7-1. 1994-1995 sezonu 21 Ağustos 1994 Beşiktaş Kocaelispor 7-1. 1997-1998 sezonu 22 Kasım 1997 Vanspor Beşiktaş 1-7. 2002-2003 sezonu 2 Mart 2003 Beşiktaş Göztepe 7-3. 2018-2019 sezonu 8 Nisan 2019 Çaykur Rizespor Beşiktaş 2-7. 2020-2021 sezonu 1 Mayıs 2021 Beşiktaş Hatayspor 7-0. Beğeni bırakıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.